Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Habibe. Yeni videomuzda yarım selanik örneği çalışacağız. Önümüzdeki günlerde ben bu örneği kullanacağım bir hırka öreceğim. Oversize bir hırka olacak. Kızım için yapacağım. Bugünlerde bol kollu, kısa salaş hırkalar çok moda. Benim kızım da bir tane istedi. Eğer sizin de bir kızınız varsa bence bu hırkadan örebilirsiniz. Hırka V yakalı olacak, kolları düşük olacak, hafif balon kollu olacak, beden geniş, boyu hafif kısa olacak. Kullandığım ip yüzde yüz yün bir ip, yüz gramında iki yüz kırk metre ip var. Önce dört numarayla ördüm, oldukça sıkı, yoğun bir örgü oldu. Şu, şu kısmı dört buçuklu ördüm. Biraz daha dörde göre daha yumuşak oldu. En son mavi çizgiden sonraki yeri beş numarayla ördüm ve beş numaradaki doku tam istediğim gibi oldu. Siz daha büyük numarayla da örebilirsiniz. Dediğim gibi daha sıkı, daha tok bir yapı istiyorsanız daha ince numara şiş kullanıyoruz. Daha gevşek, daha yumuşak bir yapı istiyorsak daha kalın şiş kullanıyoruz. Benim fikrimce, yani ben öyle düşünüyorum, Selanik örgü kalın şiş ve ince ipte daima daha güzel duruyor. Peki yarım yarım Selanik'in Selanik'ten farkı nedir? Yar, yarım Selanik'te sadece bir tarafta Selanik çalışıyoruz. Diğer yüzde bildiğimiz normal lastiği örüyoruz. Yani bir düz, biz bir ters örüyoruz. Ee, yarım Selanik oldukça kullanışlı bir e, örnek. Asla sarkma yapmıyor arkadaşlar. Asla deforme olmuyor. Yanlara doğru genişleme yapmıyor. Ben e, daha önce e, yarım Selanik'le çok ünlü bir tasarımcının efsane bir kazağını ördüm. E, kazak defalarca yıkandı ama hiçbir deformasyon oluşmadı. Yani gönül rahatlığıyla bu örneği e, uygulayabilirsiniz. Genelde Selanik hakkında e, çok deforme oluyor diye yanlış bir inanış var. Aslında sanıldığı kadar fazla deforme olmuyor. Özellikle yarım Selanik e, hiç e, esneme, sarkma yapmıyor dediğim gibi. Örgünün ön yüzü Burası arka yüzü. Bakın tamamen farklı. Hatta birçok e, hazır trikoda bu arka yüzde kullanılıyor. Arka yüzü, ön yüzü beraber kullanarak da aslında çok güzel e, örgüler yapılabilir. Yani bu tür e, varyasyonlar da var. Şimdi bunu başlarken, bu örneğe başlarken dikkat etmemiz gereken şey e, tek sayı ilmekleri tek sayı olarak atıyoruz. Yani bir, üç, beş, yedi şeklinde. E, çünkü bir ters bir düzden oluşuyor örneğimiz. E, o yüzden düz ilmekle bitmesi gerekiyor. E, bu yüzden tek sayı olarak başlıyoruz. Dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta, birinci ve sonuncu ilmeği ilmeğe selanik örgü uygulamıyoruz. Bu ilmekleri düz örüyoruz. Daha doğrusu birinci ilmekleri düz örerek alıyoruz. Sondaki ilmeği, sondaki ilmeği ise örmeden alıyoruz. Yani e, kenar ilmekleri önde ve arkada örülmüyor. Yani bir sırada örülmüş, bir sırada örülmemiş oluyor. E, yine Selanik örgüleri yıkamakla ilgili bazı püfler e, söylemek istiyorum. Aslında bu bütün e, örgülerle e, örgüler için geçerli ama özellikle Selanik örgüde daha daha da önemli. E, sulu bir haldeyken, yani e, örgünün suyunu tamamen çektirmeden eğer asarsak e, bu örgülerimizin oldukça deforme olduğunu, uzama yaptığını görürüz. Yani mutlaka e, makinede, yün programında yıkamamız lazım. Eğer elimizde yıka, yıkadıysak e, avcumuzda hafif bir sıktırma yaptıktan sonra mutlaka bir havlunun üzerine serip havluyu havluyla beraber kazağı rulo haline getirerek kazaktaki fazla suyu e, tamamen havluya emdirerek o şekilde kurutmamız gerekiyor. Yani yün kazaklarımızı, el örgüsü kazaklarımızı uzun dönem giyebilmek için yıkama talimatlarına uymak çok önemli. Örneği e, örgümüzün ön yüzünden kuruyoruz. Birinci ilmek düz, ikinci ilmek ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Sıra sonunda bir ilmek kalana kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bir ters, bir düz olarak.
Sıra sonuna geldim. Ee, ön yüzdeyim. İpi arkaya atmıyorum. İp önde duruyor ve son ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi arka sıradayım. Yine birinci ilmeği düz örüyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Bakın şurada ters bir ilmeğim var. Ona sıra geldiğinde ipimi öne alıyorum şu şekilde ve o ters ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Bakın ip benden tarafta ve sıradaki ilmeği düz örüyorum. Böylece bakın hem bir e, düz örmüş oldum hem de buraya bir iplik dolamış oldum. Bir de sol elle sol elle göstereyim arkadaşlar aradaki farkı. Sol elle ördüğüm zaman bakın şu şekilde şişe şişe bir ip doluyorum ve sıradaki ters ilmeği hiç ilmeği deforme etmeden alıyorum. Yani örermiş gibi almıyorum. Örmeden alıyorum. İl, ilmeği hiç değiştirmiyorum. Daha sonra düz ilmeğimi örüyorum. Bakın yine sıra ters ilmekte. Yine şişime ip doluyorum ve ters ilmeği olduğu gibi alıyorum ve düz ilmeği örüyorum. Bir kez daha yapalım. Dolama, ters ilmeği örmeden al ve düz ilmeği ör. Dolama, pardon, şu şekilde şu şekilde dolama yapıyoruz. Ters ilmeği örmeden alıyoruz ve düz ilmeği örüyoruz. Sol elle de yani ipi sol elinde tutanlar da bu şekilde yapıla, yapabilir. Sağ elde tutanlar ise aynı benim yaptığım gibi ipi öne alıyoruz. İpi kendimizden tarafa alıyoruz. Ters ilmeği örmeden alıyoruz ve daha sonra düz ilmeği örüyoruz. İp önde, örmeden al, bir düz ör. İp önde, örmeden al, düz ör.
Burada şöyle bir e, şey aklınıza gelebilir. Neden bildiğimiz basit e, Selanik'i yapmıyoruz, yarım Selanik'i, e, bildiğimiz Selanik'i yapmıyoruz diye düşünebilirsiniz. Yani genelde bilinen şu: düz ilmeğin e, bir alt sırasındaki ilmeğe batılarak şu şekilde örülüyor. E, aslında bu da aynı hesaba geliyor ama e, görüntü olarak e, bu tarz örülen Selanik kadar güzel olmuyor. Üstelik o yöntemle özellikle iki renkli Selanik'i örmemiz çok zor. Artırmaları, eksiltmeler biraz daha farklı. Yani e, bu stilde örmek daha iyi. Sonuçlar daha yüz güldürücü. İp önde, örmeden al, bir düz. İp önde, örmeden al, bir düz. Herkes Selanik'in çok zor ve sıkıcı olduğunu düşünür. Ben öyle düşünenlerden değilim. Selanik oldukça zevkli, örmesi zevkli bir örnek ve sonuçlar çok güzel oluyor. Dediğim gibi özellikle ince iplerde harika sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani birazcık zahmete değdiğini düşünüyorum. Evet, son ilmeğe geldik. Arka sıradayız, son ilmeğe geldik. E, ipimiz bakın bu tarafta, ters tarafta ama ipimizi kendimizden tarafa alıyoruz. Daha sonra son ilmeği örmeden alıyoruz. Bakın bunu yaptığımız zaman şu yandaki ilmeklerimiz, kenar ilmeklerimiz bakın çok düzgün. Kenarlar çok düzgün duruyor. Mutlaka Selanik örüyorsanız bu püflere dikkat etmenizi öneririm. Ortaya güzel sonuçlar çıkarmak için. Evet, yine ön sıradayım. Birinci ilmeği örüyorum. Düz örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, ters. Bakın burada, burada şu dolama yaptığım ilmekle beraber esas ilmeği beraber örüyorum. İkisini beraber örüyorum. Ters, şu iki ilmeği dolama yaptığım ilmekle esas ilmeği beraber örüyorum.
Selanik asla modası geçmeyen bir örgü. Bence her türlü giysiye de çok yakışıyor. Yani hırkadan bereye kadar her modele çok yakışıyor. Özellikle iki renkli Selanik'le harika şeyler ortaya çıkıyor. Ben de çok seviyorum örmesini. Ama son iki senedir iki renkli Selanik hiç yapmadım. Biraz özlemiş olabilirim. Bakın gayet kolay ve hızlı ilerliyor. Sanıldığı gibi bitmesi de o kadar uzun sürmüyor. Yeterince vakit ayırıp biraz hızlı ördüğünüz zaman bütün örgüler aslında çabuk bitiyor. Bakın ön yüzdeyim. Son ilmeğe geldim. İp kendimden tarafta duruyor ve son ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi yine arka sıradayım. Yine birinci ilmek düz. Arka sırada düzleri düz örüyorum. Ters ilmeklerin üzerine ip doluyorum. İp önde, örmeden al. Bir düz, ip önde, örmeden al. Düz, ip önde, örmeden al, düz. Ve son ilmeğe geldim. Arka sıradayım. Arka sırada olduğum için ipimi kendimden tarafa alıyorum ve son ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir örnek. Bu videonun size faydalı olacağını umuyorum. Yeni videoda buluşuncaya kadar mutlulukla kalın, esen, esen kalın ve lütfen sağlıklı kalın.